Setleri belki rastgele atılan topmuş gibi görünüyor ama sürekli benzer oyuncular benzer hedeflerle topu atıyorlarsa bu çalışılmış bir şeydir. Hiç kimse takımına Zeki Yavru'yu bonservis ödeyip alıp tak sağ beki yapmaz. Fakat Zeki Yavru sahadayken Laura'nın birinci ligdeyken aldığı sorumluluğu şu anda Samsunspor'da alabilecek bir oyuncu var, Holse. Rakibinin takım boyunu top rakipteyken ya da kendisindeyken belirleyen en net takım Samsunspor diyebiliriz. Samsun'un transfer tahtası açılmamalı en başta. Transfer tahtasının açılmaması istikrarlı bir oyun felsefesinin oturtturulmasını sağladı. Biz Avrupa kupalarını hedefliyoruz mantığıyla hareket ederlerse ilerleyen süreçlerde takıma pozitif değil negatif etki yaratabilirler. Gol var mıdan herkese merhabalar. Scars of Honor'un sunumuyla Topsuz Oyun Samsunspor özel bölümüyle sizlerle birlikteyiz.
Scars of Honor bir fantazi M M O R P G oyunudur. Oyunculara ücretsiz bir şekilde kazanmak için para ödemek zorunda olmadan farklı karakter sınıfları ve ırkları arasından seçim yaparak geniş bir açık dünyada maceraya atılma fırsatı sunar. Scars of Honor evrenini yakından tanıyın. Sponsorumuza teşekkür ediyor ve programımıza geçiyoruz.
Emre hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Bu bölümde Samsunspor'u konuşacağız. Bu sezon Thomas Reis yönetiminde inanılmaz bir sezon açılışı yaptılar. sekizinci haftadayız ve on sekiz puanla ikinci sırada Samsunspor. Sence geçen seneye göre Samsunspor'da neler değişti? Transfer yasağı almaları olumlu bir etki yaptı mı? Çünkü ben yaptığını düşünüyorum açıkçası. Oyunları çok daha olgun geçen seneye göre. E, kadro çok daha oturmuş gözüküyor. Ve bence Süper Lig'deki takımlar içerisinde örnek bir oyun anlayışına sahip Göztepe ile birlikte Samsunspor. E, çok düşük bütçeli bir takım değil ama nispeten düşük bütçeli takımlar arasında nasıl oynanması gerektiğini de bence gösteren takımlar arasında diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun abi?
Samsunspor, Galatasaray ve Fenerbahçe dahil olmak üzere ligde rakiplerinin takım boylarını, yerleşim biçimlerini, savunma mekaniklerini, duran top karşılama varyasyonlarını vesaire doğrudan belirleyen belki tek takım. Çok abartılı bir şeymiş gibi görünüyor olabilir ama basit bir örnek vereyim. Mesela Samsunspor'a diğer takımları karşıladığınız şekilde yerleşirseniz korner kullanımlarında muhtemelen o atak isabetli bir şut ya da golle biter. Neden? Buna birkaç örnek verelim. yüz kırk beş tane ortası var Samsunspor'un. Ceza sahası içi ve çevresine attıkları kornerler dahil. Oyunun ana arter kurucu noktası sol bek. Bola şu anda ligin en iyi sol beklerinden bir tanesi pozisyonunda. Bola üzerinden oyunun yönünü direkt tek pasla sağ kanada doğru değiştirip sağ kanattan da sol kanada aktarıp rakip savunmayı sürekli sahayı enine biçimde kat etmeyi sağlayabiliyor Samsunspor. Kornerlere neden dikkat çektim? Kornerler dış bükey biçimde atılıyor. Sağ taraftan kullanılan kornerlerdeki hedef altı pasın sol köşesi. Sol taraftan yapılan korner, atılan kornerlerdeki hedef penaltı noktasıyla altı pasın sağ köşesine yakın bölgesi. Benzer organizasyonları genelde iki vuruşlu olarak çok fazla uyguluyorlar. Ön direğe rastgele korner kullanma olayı yok ya da rakip tarafından dört kişiyle kapatılmış ceza yayında bekleyen oyuncuya şut pası vermeye çalışmak yok. Bunların tamamı organizasyon doğrultusunda yapılan işler. İç koridor ortalarını da genel itibariyle santrfor hedefli yapıp mutlaka santrfor topla buluşurken onu da tahta üzerinde gösterelim. Muadil Maji ön tarafa koştu, yerleşti. Holse, Emre Kılınç ön taraftaki üçlüyü tamamladılar diyelim. Bennacer ve Ntcham. Genelde Ntcham şu bölgeleri çok efektif kullanabiliyor. Bitirici olarak Ntcham kullanılacaksa atakta ceza yayına doğru hareketleniyor. Orta saha ikilisi de beklerde ön tarafa çıktılar ki Samsunspor, birazdan bir benzetme yapacağım zaten anlatırken de. Şimdi birazcık tüyo verelim. Samsunspor komple beraber hareket eden e, bence ligin en organize takımı şu anda. Muadil Maji'yi ön tarafa gönderdiler, ona topu atacaklar diyelim. Sağ taraftan gelişiyorsa atak, Holse Muadil Maji'yi hedef olarak gördükten sonra Ntcham'ı ceza sahası içerisine koşu yaptırıp sol kanat oyuncusunu ceza yayına gönderiyorlar.
Hı hı.
Muadil Maji çok enteresan bir oyuncu. Eğer son vuruş kabiliyeti de ortalamanın üstünde olsa muhtemelen Premier Lig'in gedikli santrforlarından bir tanesi olur. Son vuruşlarda gerçekten çok kötü. Ama onun dışında Bola'yla savunmadan çıkarken mesela bu çok enteresandır. Samsunspor'un birinci bölgeden çıkış setleri belki rastgele atılan topmuş gibi görünüyor ama sürekli benzer oyuncular benzer hedeflerle topu atıyorlarsa bu çalışılmış bir şeydir.
Hı hı.
Samsunspor savunmadan çıkarken Ntcham'ı iç koridora gönderip Bola üzerinden Muadil Maji'ye aktardığı hemen hemen her topta Muadil Maji topu alıyor. Stoperleri önce bir sırtını alıyor. Bir stoper bir defansif orta saha. Geride kalan altı oyuncu ön tarafa yerleşene kadar Muadil Maji topu tutabiliyor. Bu çok ekstra bir özellik. Buradan Emre Kılınç iç koridor oyunu yaparken Bola çizgiden bindiriyor. Ntcham Muadil Maji üzerindeki odak noktasını saptırdıktan sonra Emre Kılınç ya da Bola'ya direkt top atabiliyor. Direkt topu attıktan sonra Emre Kılınç ceza sahası içerisine koşu atıyor. Muadil Maji şöyle bir hafif çeyrek daire çizerek ön direğe doğru hareketlenip kendini arkaya atıyor. Bütün topsuz oyun icraatları muazzam seviyede. Çok iyi eğitim almış bir oyuncu. Fakat son vuruşları kötü olduğundan dolayı olması gereken noktada değil. Bekleri santrforuyla kullanan bir takımdan bahsediyoruz. E, şimdi bu kadar ayrıntılı detaylardan bahsettikten sonra teknik direktöre bir paragraf açmamak da olmaz. Geçen sene ligin kalburüstü hocalarından bir tanesi haline gelen Mark Gisdol'le çalışmıştı Samsunspor. Şimdi yine E, Alman ekolünün benzer profillerdeki hocalarından bir tanesine gitti. Bu da Thomas Reis. Thomas Reis, Mark Gisdol'e göre Samsunspor'da neyi değiştirdi? Mark Gisdol geçen sezon orta sahayı transit geçen bir anlayışa sahipti. Geçen sezon Ntcham'dan bu kadar verim alınamıyordu. Holse daha çok çizgiye basarak topla buluşturulan kanat oyuncusu gibiydi. Şimdi Holse'yi ikinci forvet olarak, sol kanada deplase olan oyuncu olarak, ofansif orta saha pozisyonuna yerleşmiş Ntcham'ı iç koridora yerleştirmiş Emre Kılınç'ı gol pozisyonuna sokarak falan görüyoruz. Yani bir oyuncu da üç dört farklı çözüm üretmiş durumda şu anda. Sağ tarafta Zeki Yavru yılların tecrübesi, daha çok böyle rakiple oynamasıyla, e, oyunun psikolojik boyutuyla tanıdığımız bir oyuncu. Fakat frikiklerde ve sağ taraftan özellikle erken yaptığı ortalarda rakip savunmaların yerleşimine en büyük tehditlerden bir tanesi. Hiç kimse takımına Zeki Yavru'yu bonservis ödeyip alıp tak sağ beki yapmaz. Fakat Zeki Yavru sahadayken rakip takımın tedbir almama ihtimali de yok. Top Zeki Yavru'yla buluştuysa mutlaka topu ayağından çıkarmadan önce bir set çekeceksin önüne ve savunma oyuncuları şunu bilecek ki iki tarafa da top açılabilir. Enteresan biçimde bu kadar böyle hep tırnak içinde çirkefliğiyle anılmış olan bir oyuncunun bu özelliğinden hiç bahsedilmemiş ve üstüne düşülmemiş olması garip. Gisdol anlamıyor, Thomas Reis anlamıyor demek. Kimse anlamıyor demek futboldan. Hüseyin Hoca zamanında da banko oyunculardan bir tanesiydi Zeki. Şimdi baktığımız zaman Samsunspor'un iki tarafında diagonal, direkt top atabilecek iki tane bek oyuncusu var. Ligin birbirine en uyumlu stoper ikililerinden bir tanesine de sahip. Van Drongelen, Şatka. Beraber çok iyiler. İkisi de yarı bek özellikli stoperler. Yani beklerinizi ön tarafa gönderdiğiniz zaman defansif orta sahayı geriye çektiğinizde makul bir üçlü oluşturabiliyorsunuz oyun esnasında, akan oyunda. Samsunspor ön tarafta yedi sekiz tane oyuncuyla bulunurken arka taraftaki stoperlerden birini de bazen ön tarafa çıkartabiliyor. Van Drongelen duran toplarda çok gidiyor. Şatka ile bek oyunu oynayıp merkezi iki stoperle kapatıyormuş gibi de kalabiliyorlar. Asimetrik bir üçlü şeklinde de dizilebiliyorlar ve birbirine çok yakın kompakt yerleşmiş bir beşli gibi de dizilebiliyorlar. Bunların hepsini rakibin oyunu şekillendirdiği biçime göre birlikte karar verip beraber icra etmek bence kesinlikle teknik direktör başarısıdır.
E, bence Samsunspor'un oyunu hala Thomas Reis'in aklındaki o hedeflediği oyun seviyesine gelmedi. Daha da gelişeceğini düşünüyorum oyunu. Çünkü Thomas Reis daha ideal kadrosunu, ideal on birini de daha oturtabilmiş değil. Holse'yi orta sahada başlattığı maçlar oluyor, kanatta başlattığı maçlar oluyor. Bence Emre Kılınç, Holse, Bennacer ve Ntcham'ın sahada olduğu durumlarda bir tanesini çıkartıp onun yerine daha forvet özellikli bir kanat oyuncusu koyabilir gibi geliyor. Çünkü bu oyuncular yeterli kreatif desteği veriyor takıma.
Sence bir ileriki adım ne olur Samsunspor için? Şu an ikinciler ama bunu devam ettirmek birazcık zor eldeki kadroyla birlikte. Yani orta sahada geçen sezon Göztepe'de rotasyon oyuncusu olmuş. Yani birinci lig şampiyonunda rotasyon oyuncusu olmuş. Celil Yüksel mesela as ilk on bir oyuncusu. Bazı bölgelerde işte Tayit mesela yedek oturuyor. İyi yedeklemeler yapabiliyorlar ama bazı bölgelerde de eksiklikleri var. Bir üst seviye ne olur sence Samsunspor için?
Samsunspor çok eforlu bir oyun oynuyor. Kornerler, duran toplar, iç dış ortalar toplamı hesapladığımız zaman yüz seksen tane top atmış Samsunspor rakip ceza sahası içerisine. Bunların sayısını azaltması gerekecek önümüzdeki süreçte. Çünkü her bir atılan isabetsiz ceza sahası içi pası aynı zamanda bir geçiş savunması doğuruyor. Bu yüz seksen pastan otuz beş tanesi pas diyorum çünkü hedef odaklı atılıyor top. Rastgele şişirilmiyor. Yani bir uzaklaştırma değil. Oradaki bir oyuncu hedef alınarak atılıyor. Ve oradaki bir bölge. Özellikle şu iç koridorlara, korner direğine yakın bölgelere hedef odaklı toplar atıyorlar. yüz seksenin otuz beş tanesini tutturmak yüz kırk beş potansiyel geçiş savunması anlamına gelir. Burada Samsunspor'un merkezi yorulabilir. Şimdi oyun kurucu dediğimiz oyuncular, Bennacer mesela geriden oyun kurmakta büyük faydalı. Arkada bir oyun kurucu, önde bir oyun kurucu Ençam. İkili olarak oynattıkları oyunculardan bir tane sahanın bir yarısından, diğeri diğer yarısından sorumlu. Bu da kolay iş değildir bu arada. Yani elli metreden sorumlu olmak, elli metredeki bütün kreativite senin sorumluluğuna bağlı olması vesaire zor işlerdir. Şimdi burada Dimata biraz daha denkleme dahil edilebilir. Laura'nın birinci ligdeyken aldığı sorumluluğu şu anda Samsunspor'da alabilecek bir oyuncu var, Holse. Holse'yi de daha farklı rollerde kullandıkları için Samsunspor bazen bir oyuncunun driplingiyle kat edeceği mesafeleri yirmi metre üzerindeki iki pasla yapmak durumunda kalıyor. Bunu biraz örnekleyerek anlatalım. Gaetan Laura geçtiğimiz birinci ligde destan yazılan süreçte topla burada buluştuğunda arkadan Soner'den aldığı topla otuz metrelik alan kat edip buradan içeriye doğru kıvrılıp merkezdeki bütün oyuncuların doğru pozisyon almasını sağlayabilecek kadar alan ve zaman yaratıyordu. Samsunspor bir anda beş kişiyle hücum eden, bir kişiyle de geçiş savunması yapan, bekleriyle genel itibariyle merkeze oyunu daraltabileceği bir oyun anlayışına sahipti. Şimdi burada Emre Kılınç ve Holse gibi iki farklı profil tercih ediliyor. Emre Kılınç ikinci forvet olabilme özelliğine sahip, iç koridor oyununu oynama özelliğine sahip. Fakat topu aldığında Laura gibi çok fazla oyuncuyu top sürerkenden bahsediyorum. Top sürdüğün zaman diliminde çok fazla oyuncuyu al-ver hikayesinde dahil etmiyorsun. Şimdi burada sürükleyici bir kanat oyuncusu denkleme katıldığında bu iş daha farklı olabilir. Emre Kılınç'la birlikte atak yapmaya çalıştığın zaman bek oyuncusunun orada olmasına ihtiyacın var.
Ntcham'ın oraya yaklaşmasına ihtiyacın var. Holse'nin oyunu daraltmasına ihtiyacın var. Bennacer'in istasyon olmasına ihtiyacın var. Şimdi bak, şu alanı kat etmek için ihtiyacın olan oyuncu sayısı dört. Dolayısıyla bu koşu mesafesi bindiriyor. Aynı zamanda bir bölgede olması gerekenden fazla sayıda oyuncu bulundurmayı gerektiriyor. Rakibi belirli oranda enine açamamayı da netice olarak getiriyor. Buraya yapılacak bir dokunuş Bennacer, Ntcham, Bola, Bola çok iyi ama daha fazlasını verebilir. Yani en azından sürekli diagonal atmak zorunda kalacağı bir oyundan birazcık daha sıyrılabilir, oyun çeşitlendirilebilir. Ve ters taraftaki Holse ile Zeki Yavru performans itibariyle on üzerinden yediden on üzerinden sekize çıkabilir. Doğru kurguda, doğru zamanda, doğru hücum setleriyle. Thomas Reis'in bence bir sonraki hedefi bu olacaktır. En başta dedik ki rakibinin oyun anlayışına doğrudan tesir eden belki birinci takım Samsunspor. Neden? Tabirimi mazur görün. Ee, meşhur haşhaşi fedaileri vardır mesela. Birisi suikasta yöneldiği zaman arkasından mutlaka iki tane gözcüsü bulunur. Onun tamamlayamadığı işi diğeri tamamlar. Eğer o da yeterli miktarda bitiremediyse üçüncüsü devreye girer. Kaçış esnasında da üç kişi farklı yönlere doğru dağılıp karşı taraftaki kovalayan kişilerin hedef odaklarını dağıtırlar. Samsunspor hücum ederken bazen e, haşhaşi suikastları geliyor insanın gözünün önüne. Bola büyük tehlike, Emre Kılınç tehlike, Ntcham büyük tehlike. Muadil Maci topu alamıyorsun. Yani iki kişiyle sağından solundan tekme salladığın bir adam kalça ve sırt gücüyle seni iki taraflı kontrol edebiliyor. Yani vücudunu ortadan ikiye bölmüşsün, sağ tarafına ayrı bir e, zümre hükmediyor, sol tarafına ayrı bir bünye hükmediyormuş gibi görünüyor. Muadil Maci'nin vücut yapısı çok enteresan. Üst ve alt kısmı da koordineli bir şekilde birbirinden bağımsız kullanabiliyor. Santrfor oyuncularında arayabileceğin özelliklerin çok daha fazlası var aslında Muadil Maci'de. Şimdi bu kadar fazla hücum tehdidine sahip bir takımın bir de sürekli üstüne dört kişiyle beş kişiyle durdurak bilmeden saldırarak geldiğini düşünürsen ve bu beşli hücum hattının en az dört tanesinin topla alakası olmadan topsuz oyunda saldırdıklarını düşünürsen senin sürekli elli beş metre eni ve kırk metrelik boyu takip ediyor olman lazım. Kaptığın toplarla geçiş yapayım dersen, geçişi merkezden yapmaya çalıştığında merkezi sürekli daraltan bir yapı var. Sana diyor ki kanada git. Yani Bola'yla geldiyse Bola'nın kanadından hücum et diyor Samsunspor. Oradan hücum etmeye çalıştığın zaman hemen savunmayı üçleyip savunmanın kademesine iç koridor oyuncusu yerleştiriyorlar. Ve senin arka tarafınla ön tarafın arasındaki bağlantı progresif pas hattında kopuyor. Rakibinin takım boyunu top rakipteyken ya da kendisindeyken belirleyen en net takım Samsunspor diyebiliriz.
Bence Samsunspor'un bu senin dediğin yoğunluğuna en iyi örnek Göztepe maçı olarak sayılabilir. Göztepe ki Fenerbahçe gibi zorlu bir rakibe karşı doksanıncı dakikaya kadar mücadele etmiş ve doksanıncı dakikada golü bulmuştu. Yani o anlara kadar fiziksel olarak dirençli bir takıma karşı gerçekten inanılmaz bir mücadele verdiler. üç bir geriye düşmelerine rağmen ki Göztepe'nin oyunu da çok enteresan. Burada da konuşacağız muhtemelen ilerleyen dönemde.
Göztepe gibi çok yoğun fiziksel olarak rakibini ezen bir takıma takım karşısında artık doksanıncı dakikada öyle bir hale getirmiştik ki Samsun. Göztepe'nin beşli savunması dağılmış. Sağ stoperle sağ bek bir yerde, sol stoperle sol bek bir yerde. Son Ntcham'ın o son dakikadaki golü de öyle bir anda geldi. Ntcham bomboş bir şekilde atabildi golü. O yoğunluk sayesinde. Bence bu çok iyi bir örnek olabilir. Ee, bu Samsunspor ne yapmaya çalıştı ve ne yaptığı konusunda. Samsunspor için ilerleyen dönemlerde nasıl görüyorsun? Yani skor olarak ilk beşe girer mi? Ee, daha da iyisi olur mu? Thomas Reis'le devam etmesi halinde, transfer tahtasında açılması halinde nasıl bir takım haline gelir Samsun?
Samsun'un transfer tahtası açılmamalı en başta.
<laughs> Ben, bence de evet.
E, transfer tahtasının açılmaması istikrarlı bir oyun felsefesinin oturtturulmasını sağladı. Türkiye'de transfer tahtası açılıp yirmi transfer yapıp küme düşen takımlar çok.
Var.
Şimdi Samsunspor bu konuda beceriksiz anlamında söylemiyorum. Oturtulmuş istikrarlı bir tablo varken buraya gelip yeni baştan revizyon yapmak çok mantıksız bir hamle olur. Ntcham'ın golünden bahsettin az önce. Samsunspor enine boyuna akordeon gibi sürekli açılıp kapanan bir takım olduğu için hem top sendeyken hem top, hem top Samsun'dayken sürekli kontrol altında tutulması gereken bir takım. Şimdi Samsunspor'u programın başından bu ana kadar oldukça ciddi pozitif donelerle anlattık. Burada çok aşırı övmüşüz gibi görünüyor ama Samsunspor'dan sezon başında Samsunspor camiasının haricindeki kişilerin beklentisi neydi?
Benim çok az açıkçası yani. Thomas Gisdol de gitmiş.
İlk onun içerisine girmesi en büyük başarı olarak addedilecek. Genel itibariyle rakibi karşılamaya çalışıp bulduğu fırsatlardan gol bulmaya çalışacak. Düşük yüzdeli ayaklara sahip ortalama bir takım olarak bakılıyordu Samsunspor'a. Açık ve net tam olarak budur. Bugün gösterdiği performansa baktığımızda benim bu yaptığım değerlendirmeler Samsunspor'un Ağustos ayındaki pozisyonuyla bugün gösterdiği performans arasındaki uçurumun net olarak tahtaya yansıtılmış versiyonudur. Samsunspor'un burada oyun istikrarı ve rakibine tesir eden oyun anlayışı teknik ekibin ve istikrar sağlayabilmesinin başarısıdır. Samsunspor'un bir sonraki adımında eğer e, Thomas Reis'le devam edilecekse ki bence gelişim vaat eden bir teknik adam. Thomas Reis'in Almanya karnesine baktığın zaman böyle o inanılmaz bir teknik adam nasıl Samsun'a geldi falan demezsin.
yüzde otuz civarı Bochum maçı var. Ee, ondan sonra bir otuz beş kırk civarında bir Schalke maçı var. Yani bir Schalke'de bir sezon tamamlamış denebilir. Bochum'da da yaklaşık üç sezonluk bir dönemi var. Bochum dönemi gayet başarılı. Yani Bochum gibi bir takımda gayet başarılı bir. Ki Bochum'a da geldiği takım, Bochum'a geldiği takım da Wolfsburg U on dokuz. <laughs> Yani U on dokuz seviyesinden direkt Bochum'a çıkmış. Orada başarılı performanslar ardından çalkantılı Schalke'de çok başarılı olamamış bir teknik adam gibi gözüküyordu.
Schalke'de muhtemelen Heynckes'i futbola geri döndürsen yine başarılı olamazdı o süreçte.
Evet. Schalke hakikaten çok sıkıntılı bir süreçten hala geçiyor. Thomas Reis'e kızılmaz bence Almanya kariyerinde Schalke'de neden başarısız oldun diye ama o dönemde yakalayıp Türkiye'ye getirmek bence çok iyi. Çünkü Reis gerçekten başarıya aç bir hoca ve ben zannetmiyorum ki böyle başarılar devam ederse Türkiye'de kalmaya devam etsin. Bence hedefi Bundesliga'dır. Bundesliga'da takım çalıştırabileceğini de düşünüyorum. Çünkü e, başaltı takımlarla başarılı olmuş hocalara gerçekten takip ediyorlar ve fırsat da veriyorlar. Özellikle Almansa.
Pazar da geniş bu arada.
Evet evet. Yani Alman değilsen çok vermiyorlar bu arada Bundesliga'ya. Almanca bilmiyorsan ya da çok şans vermiyorlar ama Alman ve Alman ekolünden yetişmiş hocaları direkt oradan kapıp kendi takımlarının başına geçiriyorlar.
Samsunspor Reis'le birlikte oyun felsefesi olarak Liefering Salzburg stilinde bir oyun mantalitesine sahip.
Umarım.
Umuyorum bunu uzun vadeye yayarlar. Çünkü bu pazarı olan bir oyun bu arada. Yani herkes City, Liverpool, Arsenal oyunu oynamıyor. Sonuçta bunları oynayan totalde on tane takım var.
Evet.
Bu on tane takım kendisinin dışında yüz tane başaltı oyunu oynayan takımla karşılaşmak durumunda olacak. Avrupa'dan bahsediyorum bu arada. Samsunspor için Avrupa sürpriz olmayabilir bile. Yani o belki çok iddialı bir çıkış olacak ama e, ben tribünlerini de çok beğeniyorum Samsunspor'un.
Evet.
İstikrarlı biçimde her hafta gayet eğlenmeye gelir gibi ki Türkiye'de çok mevcut değildir bu. E, genelde küfür edip stres atmaya, bağırıp çağırmaya gelir insanlar maça. Samsunspor bayağı aileleriyle bildiğin geliyorlar, çoluklarıyla çocuklarıyla formalarını giyip geliyorlar, oturuyorlar. Neticeden bağımsız sahada ne göreceklerini biliyorlar. Mücadele görecekler, futbol görecekler en önemlisi. Rakibine hükmetmeye çalışan bir Samsunspor görecekler.
Hı hı.
Bunlar çok büyük motivasyonlar tabii Samsunspor taraftarı için. Samsunspor sezonun başından sonuna kadar aynı oyun felsefesini sürdüremese dahi aynı desteği arkasında görecektir gibi geliyor bana. Ve e, çıtayı yukarıya koymak belki demoralize edebilir ilerleyen süreçlerdeki olası kayıplarda ama Samsunspor'un şu saatten sonra Avrupa Kupaları potasına girmesi ya da orayı zorlaması çok sürpriz olmaz.
Ben de aynı fikirdeyim. Yani mesela Brest Şampiyonlar Ligi'nde geçen, yani Salzburg örneği verdik. Salzburg'a dört attı geçtiğimiz hafta. Yani böyle takımlar Salzburg gibi, Brest gibi işte Fransa'dan çok çıkıyor fizikli takımlar oldukları için. Bu, bu tarz takımların yanında yerini alabilir. Hakikaten benim de hayalimdi bu arada. Yani Türkiye'den o tarz bir takım çıkması. Göztepe'den Mehmet Sepil döneminde öyle bir çıkış bekliyordum açıkçası. Onu yapamadılar yani. O kurumsal yapıya oturtamadılar. Ama Samsunspor eğer Yüksel Yıldırım'ın da önderliğinde bu yapıyı oturtup bir de üzerine Göztepe gibi takımlara da yol açarsa bence çok başarılı bir e, sürece girmiş olabilir, olur Türkiye açısından. Çünkü İstanbul takımlarıyla Anadolu takımları arasındaki o fark çok artmaya başladı son dönemde. Çok e, ol, olmayacak rakamlar ödendiği için İstanbul takımları tarafından Anadolu takımları da o seviyeye çıkamadığı için skorlar belli oluyor. Yani Anadolu takımları eskiden ilk giderdi İstanbul'dan puan alırdı. İstanbul takımlarının korktuğu Anadolu deplasmanları vardı çok çekindiği. Artık Bursa mesela, Trabzon, mesela Sivas hala çekinilebiliyor ama çok daha ender yani.
Bursa mesela.
Genelde galip gelip dönüyorlar. Yani birbirleri arasında oynadığı maçlar da fark yaratmaya başladı.
Samsun bir de renkli bir deplasman ya.
Evet, ya böyle takımların gelmesi bence çok olumlu. O yüzden.
Ben hep şehir takımlarını çok seven taraftayım. Tabii takımına sahip çıkan şehirlerin takımlarının olması gerektiğini düşünüyorum. Samsunspor onların başında geliyor. Göztepe'yi de çok seviyorum. Göztepe'de e, Türkiye'de denenmemiş bir şey deniyorlar. İnşallah başarılı da olurlar.
Gönülden onların destekçisiyim. Samsunspor'un da şu anki mevcut yürüyüşünü sekteye uğratmak için özel çaba sarf edip bozmak lazım.
<laughs> Evet.
Yani. Şu anda istikrarlı bir düzlemde oynadıkları birçok ligdeki takım, mesela Eyüp'ü söyleyebiliyorsun, Göztepe'yi söyleyebiliyorsun, Samsunspor'u söyleyebiliyorsun. Onun dışında Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş'ı denklem dışı bırakırsan bu takımın oyun kimliği şudur, şu takımın oyun kimliği budur, sezonu genel olarak şu şekilde oynar, bu takımın oyun felsefesi budur diyebileceğin takım var mı?
Yok.
O yüzden Samsunspor'un yaptığı bu iş çok değerli. Transfer tahtası açılırsa tepeden tırnağa revizyon yapıp biz Avrupa kupalarını hedefliyoruz mantığıyla hareket ederlerse ilerleyen süreçlerde takıma pozitif değil negatif etki yaratabilirler. Dar, nitelikli kadroyla, doğru bir teknik direktörle bence çok güzel bir buluşma yaşadı Samsunspor. Yolları, bahtları açık olsun diyelim.
E, eyvallah abi. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Senin de ağzına sağlık. Genel talep doğrultusunda Samsunspor'a özel bir inceleme çekmek istedik. Bundan sonraki haftalarda da arada bir Samsunspor'a uğrayıp yine böyle özel videolar çekeceğiz. Samsunspor'un geçen seneyle bu sene arasındaki farkları başta olmak üzere birçok ayrıntısını değerlendirdik. Bir sonraki süreçte de Samsunspor sezon başında neredeydi? Geldiğimiz noktada neredeyi konuşuruz diye düşünüyorum. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Yorumlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.